Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Sizi seven bir can. Şimdi burçlarda en sevilmeyen, en çok zorlanan ve kavga sebebi nelerdir? Şimdi ilk başta Koç, Boğa ve İkizler adına söylüyorum bu videoda. Koç burcu için aşırı fiziksel olması ve karşısındaki insanların fiziksel konularına çok önem vermesi, zayıflamalısın, şöylesin, fiziksel olarak böyle yapmalısın, spor yapmalısın ya da karşısındaki insanların fiziksel konularına aşırı şekilde odaklanması bir gerginlik yaratabilir. Koç burçları genel olarak zaten kavgayı sever ve ani çıkışlar ve ani fevri çıkışlarda bulunabilirler. Bu da zorlayıcı bir etki. Boğa burcu için aşırı fiziksel giyme, kuşama, şöyle giydin, bunu yanlış giydin, şurası şu olmaz, bu üstünde kötü duruyor, şöyle duruyor, böyle duruyor gibi eleştirileri bazen çok ciddi anlamda karşısındaki insanları yorabilir ve boğabilir. İkizler Burcu'nun da aynı zamanda müthiş şekilde kararsız oluşları, bir öyle bir böyle gibi gitgeller içinde olmaları ve bazen bir noktada durmak istememeleri karşısındaki insanları çok ciddi anlamda yorabiliyor. Bunu da bir taraftan söyleyebilirim. Sizi seven bir can.